Sevgili seyirciler, köye gelmemize vesile olan Avukat Aziz Dinç. Ben buradan teşekkür ediyorum. Elazığ siyasetinde de tanınan, sevilen bir isim. Siz de babasısınız.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve sizi de kutluyorum öyle bir evlat yetiştirdiğiniz için.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Siz emekli misiniz?
Evet, Baykur'dan emekliyim.
Kaç çocuğunuz var?
6 tane.
Maşallah.
Allah bağışlasın.
Peki <laughs> Aziz Dinç nasıl bir evlat?
İyi bir evlattır. Hayırlı bir evlattır. Köyünü seven bir kişidir. Gitmen.
Getir gel, gel bu yana.
Şimdi köyümüzün sorunlarına geldiği bu konuya gelelim. Köyümüze en önemli, en münevver olan 5 kilometre hektar bizim bir içme suyumuz var. İkinci 1 kilometre 600 metre karede, yani bir mesafede içme suyumuz var, şebeke suyu. Bunların boruları nasıl olmalı değil. Köyümüzün muhtarı da çok ızdırap çekiyor. En başta Sayın Valimize ricam bu. Bir de encümanlarından köyümüze bir el atıp boruların değişilmesi. Yani her zaman patlıyor. Köylü de işi var, gücü var, alakadar olamıyor.
Susuz kalıyor.
Yani su var, gelmiş fakat borularda problem var.
Su var, borular patlıyor. Borular randıman vermiyor. Problemi onda. Yani benim en fazla Sayın Valimizden ve yönetim kurullarından ricam budur, köyümüze bir el atsınlar. Şu boruları değişip de suyumuzu sağlama çalışsınlar. Bunda halkımız da ızdırap çekiyor. Muhtarımız da yani telaşta kalıyor. Su bozuluyor, kimse gitmiyor. Öyle işini gücünü bırakıp gidemiyorlar. Muhtar da bir kendi başına kendi görevini bırakıp suyun peşine düşemiyor. Onun için en önemli bizim su sorunumuz var. Yol sorunumuz var. Şurada bir yeraltı geçit yapmışlar. Randımansız. Hem yolumuzu bozmuş hem de halkımıza bir yararı yok. Yani verilen, Allah razı olsun, devletin verdiği para toprağa gömülmüş. Buna bir yönetilsin.
Ya düşünce farklı, proje farklı fakat uygulamaya geldiğinde uygulaması yapılmayınca faydalanılmıyor.
Evet. Uygulama yok. Uygulama yok. Faydalanmıyor.
Ya biz de Sayın Valimiz zaten ilçe gezilerini sürdürüyor. Öyle zannediyorum. İlçeler bittikten sonra da mümkün mertebe köy gezilerine başlayacak. Burası da merkezi bir köy.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Buraya da gelir.
Teşekkür ederim.
Hemen
Köyümüzü tanıttan dolayı Kanal'a ve ekibine çok teşekkür ederim. Köyümüzün sorunlarını zaten bütün aşağı yukarı arkadaşlar dile getirdi. Yalnız benim ricam valim, sayın valimize ve yönetimine bizim bu içme sularımızı bir an evvel boruların değişip ele alması. Biz bundan çok müşkülat çekiyoruz. Köyümüz zaten aşağı yukarı siz de farkında oldunuz. Neden yoksul? Bunları dile getirip bir de bizim bu alt geçidin problemini dile getirip hasta sağlama çalışsalar hepinize teşekkür ederim.